Hoş geldin sevgili balık, güneş, ay, stelyum, yükselen balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte bakalım ocağın ilk 10 günü 1-10 Ocak arasında hayatta neler yaşanacak, gelişmeler neler olacak, beklediklerimiz olacak mı, enerjiler nasıl? Göz atalım. Neler olabilir, neler mümkün bir görelim sevgili balık. Bugün de 31 Aralık. Yeni yılın sana güzellikler getirmesini dileyeceğim ve şuradan bir alalım bakalım önce. 2026 çok beni heyecanlandırıyor açıkçası. Merak içerisindeyim 2026 ile ilgili. Kolektif olarak çok fazla şeyin değişeceğini düşünüyorum. Hayatlarımızın değişeceğini düşünüyorum. Aynı zamanda karakter olarak hani her burca farklı etkiler bekliyorum gerçekten. Çünkü büyük büyük şeyler yaşanacak. Umarım güzel olur. Umarım güzel olur. Ki güzel olacağını düşünüyorum özellikle balıklar için. <laughs> Çünkü neden? Artık yeter değil mi? Yıllardır kandırdılar bizi. Dediler şu şu şu. Ondan sonra ben artık bu işlere el attım. Sizi kandıramayacaklar bundan sonra. Kartlar döküldü, onları bir toplayın bakayım. Evet arkadaşlar. Öyle şeyler var tabii, o pembe pembe hayaller kurduranlar vardı bir zamanlar, hatırlıyorsanız. 2023'ten beri her yıl daha iyi olacak falan diye gidenler vardı. Ama bu yıl gördük ki neymiş aslında 2026'da bir Satürn döngüsünden çıkıyormuşuz. Yok şöyle oluyormuş, böyle oluyormuş. Bir sürü mesele. Değil mi? Onları yeni gördük. Şimdi aşkla ilgili de bir tane alalım. Ama bu yıl gerçekten balığın yılı olacak. Özellikle bunu belirtmekte fayda var. Kim ne derse desin, hiç kimseye inanma, bana inan. Göreceksin balığın yılı olacağını. Bu geldi. Alayım mı? Ne diyorsun? Bir tane daha mı alayım? İkisini bir değerlendireceğim ama haberin olsun. Hadi. O zaman bunu da buraya koyalım şöyle. Bak şimdi ilk başta hakimiyetle başladık. Sahibi olduğun alanın başkalarına gözdağı verdiğinden bahsediyor arkadaşlar. Rakiplerini geride bırakabilir veya sakince gözlemleyebilirsin diyor. Bu bir ermişlik durumları.
Hak edilen şeylerle alakalı olabilir. Hakkın olan durumlarla alakalı olabilir. Geçmişte belki bir iş durumu olan ya da ne bileyim ilişki durumu söz konusu olan rakiplerden bahsedelim. Yani böyle bir durum varmış. Bu bitmiş, tamam mı? Sonrasında bir yıkım yaşanmış, arkasından bir şeyler öğrenilmiş, yapılan şeyler değiştirilmiş, ne bileyim. Zaten %50'si tamamlanmış, %50'si kalmış durumlar olabilir içinde. Yani şimdi burada kazanımlarınız varmış, alacağınız paralar varmış, bir şeyler varmış, hak ettiğiniz şeyler varmış. Onlar geliyor. Bunu söylemiş oluyor sana. Geçmişte yarım kalmış aşk varsa o geliyor. Geçmişte yarım kalmış para varsa o geliyor. Ama sen bunun üzerine düşüneceksin. Birileri çünkü sana sadece parayı ya da sadece aşkı vermeyecek. Bir şeyler teklif edecekler. Ya bak bu sefer şöyle olur diyecekler. <laughs> Ya bak bu sefer böyle olur diyecekler. Sen karar vereceksin. Bunu söyledik zaten. Büyük ihtimalle geçmişte yaşayamadığınız bir aşkın tekrar hayatınıza girme ihtimali söz konusu. Ocak ayında tutup da ya ben <laughs> bu yıkımı sana yaşattım ama sebebi şunlardı falan diye gelecek. Seni ikna etmeye çalışacak. Seninle bu konuları konuşacak vesaire. Sen de orada ne yapacağına karar vereceksin. İstersen rakiplerine gözdağı verip <laughs> bu işlere girişebilirsin. Tabii ki o yaşadığın durumlara bağlı arkadaşlar. Çok kötü olumsuz şeyler yaşamışsındır. Asla ve asla geçmişten herhangi bir kişi bir bit kadar değer almasın, değer görmesin derim. Ama yok işte iyi, güzel olmuştur ama sonrasında işte bitmiştir. Ne bileyim birazcık bir iki gün ağlayıp sonra geçmiştir konu. O zaman ne yaparsın? <laughs> Rakipleri geride bırakabilirsin. Öyle devam edebilirsin. Bunu söylemiş oluyor kartlar sana. Sen bu alanda hakim olduğunu göstereceksin. Yıllar sonra gelen haklılık şeyi. Hani sana diyecekler ki ya sen haklıymışsın kardeş. Hani şey var, Pardon filmi var, onun gibi. Zaten Balık burcunun yaşam şeması bunun üzerine kurulu değil mi? <laughs> Ben biliyordum, ben haklıydım. Böyle meseleler. Bak cadı. İçindeki cadıyı uyandır. Gizli gücü keşfet. Gizli yeteneklerin tezahür ediyor. Yani senin bazı yeteneklerin varmış. Bunlarla ilgili açığa çıkacak bunlar. Bunlar istersen somut şeyler olsun ki sanki öyleymiş gibi. Çalışmakla, iş, para, eğitim, kariyerle alakalı gibi. Sanki bir şeylerin farkına varacaksın. Ne bileyim yetenekli olduğun bir alan varmış da sen bu zamana kadar onu pek önemsememişsin de şimdi onun üzerine çalışıyormuşsun da o konu sana çok güzel kapılar açacakmış gibi bir durumdan bahsediyor. Belki sisteme yeni bir soluk getireceksin çalıştığın sektöre, belki işte bir şeylere, ne bileyim ünlü olacaksın, şu olacaksın, bu olacaksın, bir sürü şey ihtimaldir arkadaşlar. Astrolojiyi de hayatınıza dahil ederseniz, günleri, rakamları dikkat etmeniz gereken şeyleri görürseniz çok güzel bir yıl var. Hani bunu değerlendirmenizi tavsiye ediyorum size. Bir şeyler için demiyorum. Yanlış anlaşılmasın sakın. Böyle bir durum var. Bu İş, para, eğitim, kariyerle veya somut şeylerle alakalı net bir şekilde koydu zaten ortaya. Belki bu inceldiği yerden kopan durumlarla alakalı olabilir. Bir şeyleri toparlama, yeniden bağlama, birleştirme, geçmişte bıraktığın işler, önceden yaptığın ama artık yapmadığın işler, yapmayı düşündüğün, rafa kaldırdığın şeyler, çaba gösterdiğin ama karşılığını alamadığın şeyler varsa bunlarla ilgili artık sistem seni <laughs> destekleyecek. Gerçekten her tarafın para dolacak. Bunu canı gönülden istiyorum. Ben tüm insanlığın cepleri para dolsun, onu isterim. Yani tabii öyle olunca <laughs> ekonomi olarak paranın bir manası kalmaz ama ondan bahsetmiyorum. Yani herkes varlık içerisinde dilediğini istediğini alır şekilde yaşasın. Ben okeyim. Hiç sorun değil. Ama en çok da balıklar alsınlar artık. Yeter, yeto. <laughs> Değil mi? Gel hadi şu aşk meselelerine bakalım ama şurada bir mesele var. Sanki seni destekleyenler de olacak. Böyle yardımcı olacak kişiler de olabilir sana. Bunu da belirtelim. Aşkla ilgili bir konu var. İyileşme diyor. Büyük bir iyileşme döngüsünün sonunda geçmişiyle barışacak ve bağlantısındaki dengeyi geri getirecek bir kişiden bahsediyor. Potansiyel. Senin hakkında derin düşüncelere dalmış. Dikkati dağıldığı için sendeki potansiyeli göremediğini fark ediyor. Bu kişiyle aranızda geçmişte bir ihanet, bir üçüncü kişi durumları, bir yarım bırakma, hayalleri bırakıp gitme <clears throat> durumları yaşanmış olabilir. Bu kişiyle aranızda telepatik bağlar söz konusu olabilir. Tarot ve benzeri vesaire şeylerle ilgili belki konuşmalar, sohbetler yapmış olabilirsiniz. Bu alanla ilk defa bu kişiyle tanışmış olabilirsiniz. Veya bu kişiyle beraber bir şeyler yaşamış olabilirsiniz. Bunları söyleyelim. Aynı zamanda gerçekten kişi sizden bir şeyler gizlemiş, saklamış da olabilir. Ve hayatında bir şeyleri sezgileriyle yaşayan böyle cadı gibi bir insan düşün. <laughs> Öyle bir kişi de bu kişi olabilir. Şimdi bu kişi gelmek istiyor. Tamam mı? Geçmişten bu kişi çıkıp hortlamak istiyor. Ben seni aldattım ama şöyle oldu. Ben sana şunu yaptım ama böyle oldu. Zaten ilişkimiz yoktu ama ben onunla işte görüştüm falan filan. Sana bir şeyler söyleyecek. Artık sen ne kadar kanarsın, ne kadar inanırsın ya da ne kadar bu konulara meraklısın, teşnesin göreceğiz. Kimseyi böyle şeylerle sınamasın ama Zamanında aranıza bir takım engeller girmiş. Kişi duyguları sana karşı olmasına rağmen koyup gitmiş, gitmek zorunda hissetmiş veya bilmem ne. Bunların doğru dürüst bir şekilde açıklamasını yaparsa zaten hepiniz kararlarınızı rahat rahat verirsiniz. Ama şunu bilmelisin ki bu kişi ilahi sistem onu <laughs> bu yola sevk ettiği için bu yola geliyor. O yola çağrılıyor bu kişi. Anladın mı? Bu kişi çağrılıyor bu konuya. Yani bu kişi senin önüne gelmeden rahat, huzurlu hayat yaşamayacak. Bu kişi 7'sinde de 70'inde de her neyse o zaman da gelecek senin önüne. Onu yapmadan ondan sonra bu kişiye huzur, rahat yok. Bunu söylemek lazım. Bunu yeni yeni fark ediyor. Buna yeni yeni odaklanıyor olabilir. Belki de aranızda güzel bir başlangıç yaşanacaktır. Diyor ki o süpürgeme bir erişsem <laughs> çıkacağım bu işlerin içinden ne diyor, çıkamadım diyor falan diyor filan diyor. Hep varlıklar, paralar bilmem neler önemli olmuş bu kişinin hayatında. Boğa burcu olabilir, yengeç burcu olabilir, terazi olabilir. Sana sayacağım kişiler böyle olabilirler. Farklı da olabilirler arkadaşlar. Ben bunları saydım diye illa bunlar olmak zorunda değil. Benim gözlemlediğim, aklıma gelen şeyleri sana söyledim. Yok işte öyle şeyler şu bu olmak zorunda gibi açılımlar benim zaten pek sevdiğim şeyler değil. No, netice itibariyle enerji aktarıyoruz burada. Adamın mesela yükseleni terazidir, ay burcu terazidir. Yok işte Mars'ın da terazi vardır. Sen hiç bunu bilmiyordur. Ben sana burada terazi derim ondan sonra yok diye. Ha o değilmiş dersin. Öyle değil işte bu işler. Değil mi? 12 tane <laughs> ev var. Bir sürü gezegen var. Adamda stelyum varsa terazide ne yapacaksın? Ha, nereden bileceksin? Bilemezsin. Doğum haritasına mı baktın sanki? İşte insanlar böyle basitleştirmeye çalışıyorlar. Gel işe bakalım. <laughs> Daha fazla da bu konuda böyle konuşmayalım. Bu mesele gelecek önüne. Sen karar vereceksin. Dilersen güzel, dilemezsen yine güzel. Hiç sorun değil. Senin için, senin hayatın öyle bir hayat. Yani ister al, ister alma. İkisi de senin için olumlu ve güzel görünüyor. Ben onlar için ayrı ayrı kartlar çektim buraya. Haberin olsun. İnişler ve çıkışlar. Arkadaşlar, dalgalanma, denge, sabır. Uğraştığın bu iş hem ilerleme hem de durgunluk potansiyeline sahip, bir süre daha gözlemle. Ancak gerekirse vazgeçmeyi de bir seçenek olarak gör. Örneğin nedir? Bu Tarot YouTube kanalı. Bunu düşünüyorsun. Yapayım mı, devam edeyim mi, etmeyeyim mi? İnsanlar izliyor mu, izliyorlar. İşte yorum yapıyorlar mı, yapmıyorlar. Sonra işte ilerliyor mu, ilerlemiyor mu? Daha fazla kişiye yayılıyor mu, yayılamıyor mu? Hala aynı abone sayısında mısın? Ne bileyim gibi düşünüyorsun bunları. Sonra diyorsun ki ya sabır biraz daha durayım. Duruyorsun. Sonra bir daha çıkıyor, iniyor falan bakıyorsun. Burada sana diyor ki bak hem ilerleme potansiyeline hem de durgunluk potansiyeline sahip bir iş bu diyor. Yani bir süre daha gözlemle sen bunu diyor. Ancak gerekirse bundan vazgeçmeyi de bir seçenek olarak gör, unutma demiş. Tabii ki o son cümleyi silecek bir şey geldi buraya. <laughs> Arkadaşlar kader çarkı. Kader çarkı buraya geldiyse burada kimsenin hiçbir şey yapacak durumu yoktur. Bu işi devam ettireceğiz artık. Tamam mı? Niye? Dilek isteklerimize varmak için. O asa kraliçesi. Dilediğini gönlünce istediğin zaman alabilmek, tuttuğunu koparabilmek. Ben bunu istiyorum ulan ejderha getirin buraya diyebilmek için <laughs> bunu yapman lazım. Bu neyse artık, tamam mı? Zor gelebilir, yüklü gelebilir, üstüne ağırlık çökmüş olabilir, ilerlemiyor, tıkanık olabilir, rampa çıkıyor olabilirsin. Buna <laughs> dikkat etmelisin. Devam edeceksin. Belki çözümsüz, belki sıkışıp kaldın, belki işte paraya ihtiyacın var, ona şuna buna bilmem neye. Ama yapmalısın. Görmediğin şeyler var burayla ilgili. Tamam mı? Sana şu anda verilenin daha fazlasını alacaksın. Bu meseleyle ilgili sana bunları söylemiş olalım. Okey. Onun için devam ettir bakalım bu hangi işse. Tabii ki senin için hayırlısıysa olsun. Yok işte kötüyse, olumsuzsa olmasın. Bunu da en basit nasıl anlarsın? Bu işle ilgili gidersin. Bunun istihare diye bir şeyi vardır. Rüya uykusu vardır bilirsin. Yapamıyorsan birilerine söyle, onlar yapsınlar. Yapanlar vardır etrafında, ailende yaşlı tanıdık birileri. Rüyada görülen renge göre de zaten sabah kalkılır işte denir ki ya siyah gördüm o zaman yapma, işte yeşil gördüm devam et falan. Anladın mı? Böyle bir durum. Yani renge göre. Olayın teması bilmem nesi önemli değildir. Siyah renk görürsün, o renge göre hareket et. Yani dümdüz renk de görmezsin de. <laughs> Rüyada mesela birini gördün, üzerindeki elbise yeşildi. O zaman okey. Anladın mı? Otoriteye geçelim. Gel. Güç, liderlik, kontrol. İşverenle olan bazı tartışmalar veya pozisyonuna yönelik bir meydan okuma sizi karşılık vermeye zorlayacaktır. Mümkün olduğu kadar barışçıl yöntemleri seçin. Arkadaşlar birileri sizi böyle hayallerinizden, hedeflerinizden, yapmak istediklerinizden, yolunuzdan etmeye çalışıyor olabilir. Siz de zaten yalın ayak başı kabak kış günü dışarılarda kaldık diye düşünüyor olabilirsiniz. Ulan para yok, şu yok, bu yok, bir de bununla uğraşıyorum diyor olabilirsiniz. Kayba uğratmaya çalışıyor olabilir bu kişi sizi ama istemeden ya da bilmeden, bilmiyorum. Hani insanlar bazı varsayımlar üzerine insanlar hakkında konuşurlar. İşte ya sen de şunu karşılayıver ne olacak canım falan derler. Halbuki cebinde 5 liran yoktur senin. Onun gibi bir şeylerden bahsediyor olabiliriz burada. Dikkat etmelisin. Bununla ilgili çözümü biraz barışçıl bulacaksın, bulmalısın. Senin için iyi olan bu. Bunu söylemiş oluyor ve çok da önemli bir şey değilmiş açıkçası yani. Ama unutma, bu noktada zaten sen değerlisin. Bu konuda burasıyla ilgili, yani burası sana bir değer kazandıracak, getirecek. Aslında sen zaten değerlisin de burası senin değerini görecek, bilecek bir yer. O yüzden burası senin bir kenarında illaki durmalı.
Kızıp da pireye <laughs> yorgan yakmamalısın meseleleri. Birazcını içine at, birazcını dışına at. Tamam işte geçsin gitsin, böyle bir durum var sevgili balık. Senden dileklerim neler? Beğeni, yorum, paylaşım, bunun gibi şeyler. Aşağıda yorumlar yaparsan konuşuruz. Ve benden bireysel olarak danışmanlık almak istersen herhangi bir konuyla ilgili olabilir. İlla ki tarot değil, astroloji konularında da arkadaşlar destek oluyorum. İşte yapabildiğim şeyler var. Onları zaten satışa sunduğum şekilde de alabilirsin ya da işte konuşuruz, neyse anlatırım vesaire, onlar da olabilir. Bunlar için de aşağıdaki linklerden bana ulaşabilirsin. Yeni yılın sana güzellik, sağlık, zaten güzelsin de kariyer, para, eğitim, ne varsa artık dilediğin gönlünde onların hepsini getirsin güzelce, bolluk içerisinde. Senin görmediklerinin de getirsin. Böyle zenginlik taşsın her yerden, Karun gibi zengin ol. Her şeyiyle, aşkla değil sadece, işte parayla değil, aileyle değil, her şeyiyle tamamlanmış ve ömrünün sonuna kadar da artık bu şeylerle ilerleyecek bir yaşam sana sunsun. Dileklerim bunlardır. Umarım gerçek olur. Hadi bakalım. Kendine iyi bak sevgili balık. Görüşürüz. Bay bay.